Herkese selamlar, videoya hoş geldiniz. Ee, bugün e, arkadaşlarla beraber e, Pacify oyununa bakacağız. Ee, biraz eğlenceli bir oyun olabilir mi? Ekip eğlenceli. <laughs> Oyun biraz korkutucu. Ee, umarım bizi çok germez, çok sıkıntı yaratmaz. Ee, umarım bu oyundan <laughs> sağ çıkabilirim. Tek amacım bu. O zaman biz oyunumuza geçelim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi direkt Allah Allah diye dalalım.
Allah'ım sen bizi cinlerden, şeytanlardan koru ya Rabbim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah
Amin.
Valla ben birisinin peşinden gidiyorum.
Allah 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 Allah.
Artık o kimse.
Bakın bu Emre galiba. Göklere bakıp dua ediyor.
Yakacak odun da aldım.
Neredesiniz lan?
Şunu al şunu. Al, al artık yakacak odunu.
Al- Aldım.
Tamam hadi gelin.
Ben aldım.
Bekleyin, ben şu şeyi kitabı okuyayım.
Oo, bir şey diyeceğim. E, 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 Emre yine niga olmuş.
Cenaze evi ihtiyaç duyduğunuz anda hizmet sunar.
Niga, Niga değil, koca adam.
Kurtarma, cenaze levazımatçısı, tören defin, ölü yıkama, bir randevu ayarlama hizmetler sunuyoruz.
Pardon pardon. Bundan sonra onun adı eşek neyse yeter.
Ay ne bu be?
Emre dur bak. Emre Niga değil ya.
Bu nasıl bir şey?
Emre koca adam.
Bir
Şu kel
Beyaz böyle.
şey diyeceğim.
olan sen, kel olan Mustafa.
Hayır hayır.
Ege sen kimsin? Ver bakayım.
Ben buyum.
Kahverengi saçsın sen. Senin saçlar kahverengi.
Bir şey diyeceğim. Ondan sonra senin adın Ahmet.
Tamam.
Neredesiniz abi?
<laughs>
Neredesiniz?
Ahmet.
Abi. Kaçtık senden.
Kaçtık biz.
Neden kaçıyorsun?
Aa burada kapı var lan.
Kaçtık biz senden.
Bu, bu kapıyı işte en son aç açıyoruz.
Aa. Bu ne oğlum?
Oh my god. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Ananı avradım.
Bu nasıl domates çorbası böyle?
Ne, nereye açtınız?
Büyüle. Büyü.
Burada Bodrum'da bir işimiz yok arkadaşlar. Yukarı çıkıp anahtar...
Burada bir şey yok mu?
Yok yok, yukarı çıkıp anahtarları bulacağız yine.
Bankta yok burada bir şey.
Anahtar yok mudur burada ya? Vardır sanki.
Bir şey diyeceğim.
Burada akıllı bir bebek var.
Benim anahtar bulduğum yere gidiyorum. Herkes beni takip etsin. Takip et, takip et, takip et, takip et.
Ben şu an bankın oradayım. Bankta anahtar yok.
Hadi.
Hayır bir, bir şey diyeceğim.
Anahtarların yerleri sürekli değişiyor o zaman.
Ha.
Çünkü bankın, bankın üzerinde anahtar olmuyor diye biliyordum ben.
Mantıklı ki zaten.
Abi bir şey diyeceğim. Ahmet gel gel beni takip et. Ben de ol. Aa, bebeği aldım ben.
Aa bebek var lan burada. Bu kapıyı Allah aşkına kim açtı söylesin. Ananı avradını burada lan karı.
Orada, orada, evet orada.
Ay
Of, açılmıyor.
Aa ki. Anahtar, salon anahtarı buldum lan, buradaydı.
Nerede?
Nerede?
Tam buradaydı bak.
Aç çabuk.
Şu notun yanındaydı.
Açalım.
Abi baka girdim, yardım edin.
Demek notların yanında olabilir. Ama not,
Hadi salona
Neyi açıyorum? Salon.
notların yanında.
gidiyoruz.
Salon neresi?
Salona gelin.
Beni takip edin.
Abi yardım edin. Bırakma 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 bırakma.
Ay umurum değil. Ben önce götümü kurtarmaya bakarım.
Yatak odası. Yatak odası oğlum burası.
Heh, burası, gel Emre.
Neredesin?
Bir şey diyeceğim. Altay'ın sesi kesildi. Ben de gözümü kurtarmaya çalışıyorum derken.
Gel orta kata gelin, az önceki yere.
<laughs>
Geldim.
Aşağı in aşağı gel.
<laughs> Altay anladı inşallah.
Gel salondaki direkt bütün kapıları aç.
Bıçık.
Kapıları kapatmayın.
Abi neredesin?
Anahtarla uğraşmayalım.
Altay bu sen misin?
Abi şu koşan kim ya?
Etrafı gezsene Emre. Şu kapıların hepsini aç.
Altay bu sen misin?
Şu, bak ben zıplıyorum şu an.
Ha tamam abi gel ikimiz dolaşalım. İki. Bunlar bizi sattı.
Ne satması be?
Biz kapı açıyoruz.
Yoklar bak.
Beni takip edin lan. Ananı avradını.
Yoksunuz ki.
Neredesiniz ki?
Yoksanız yanım.
Ege yürü gel gidelim Ege, aşağıya inelim.
Hı.
Başka salon kapısı var mı?
Yok. Kapıları kapatmayın bak şey olmasın. Ya çünkü yatak odası anahtarı lazım.
Abi neredeler bunlar?
Of, kim oynuyor bu kapılarla ya?
Abi neredesiniz?
Biz tepe çatı katındayız.
Oha, biz oradan geliyoruz.
Aa, çatıda. Aha.
Merhaba bebeğim.
Buradalar aynen.
Şimdi bize yatak odası anahtarı lazım.
Merhaba bebeğim.
Allah ödüm patladı lan.
Bakalım buralarda bir şey var mı?
Yatak odası anahtarı büyük ihtimal salondadır. Emre gel. Come on.
Aa, burada gizli bir bölme var lan.
Nasıl ya?
Ama
Neredesiniz?
Nerede?
ama ha, e eğilme tuşu yoktu, pardon, girilmiyor.
Salona gidelim, yatak odası anahtarını arayalım.
Salak. Bebekken giriliyordur orada.
Bilmiyorum. Abi neredesiniz yine?
Of, hiçbir şey göremiyorum.
Salona indik.
Ya salon nerede?
Abi giderken haber giderken haber verin.
Aşağıda.
Şaka yapıyorsun.
Aşağıda.
Ay burada, kadın burada.
Aa.
Ama şu an bir şey yapmıyor gerçi ama bizi görmesin.
Ay burada.
Takip ediyor sonra.
Aa merhaba. Siz sonunda.
Selamünaleyküm.
Tamam. Büyük ihtimal diğer anahtar buradadır.
Merhaba.
O nerede acaba?
Bütün kapıların kilitli olması peki?
Awesome.
Abi neredesiniz?
Kadın biz gelmeden önce dağınık odalarına
Değil.
Oha lan.
ayıp olmasın.
Bir şey diyeceğim, çok bir şey diyeceğim, çok güzel bunny yapılıyor bu arada.
Ne?
Halay çekiyorsunuz şu an. Damat alayı.
Lan nereye gidiyor?
<laughs>
Neyse gitmeyeceğim.
Kız gülme gülme gülme.
Aşağıda olması lazım anahtar. Aşağıda.
Kuzum benim gülme artık.
Evet evet aşa aşağıya inelim.
Abi aşağı inmişsin.
Aa burada. Burada burada. Aa.
Nerede?
Ay ay git bir yanımdan git. Git yanımdan, bağırma bağırma köpek bağırma.
<laughs> Aa.
Bağır hiçbir şey yok. Bağıracak hiçbir şey yok. Sakince konuşalım ve iki medeni insan.
Ananı avradını yatak odası kapısı diyor. Sıçtık kaldık burada.
<laughs>
Kim soktu bizi buraya?
Bana bak,
Ben.
Aşağı atlayabilir miyim?
kapıları kapatırsan kapının kolunu senin ağzına sokarım.
Aşağı atlamak istiyorum. Kız açıyormuş.
Şu an var ya.
Kapıyı zorlama, kıracaksın kapıyı.
Hadi hadi gidin gidiyoruz. Kız gitti herhalde.
O anca ya, anca
Aa gitti mi lan?
Ortada yok, ortalıklarda yok.
gülsün o.
Oğlum buradan ses geliyor. Buradan çok bir
Ananı
Aha geliyor.
ses.
sikeyim, geliyor.
Nerede?
Nerede o?
Geliyor.
E gelme, boş ver, işimize bakalım.
Ananı geliyor geliyor.
Aşağı gelin aşağı, Allah aşkına aşağı gelin. Kapı açalım şuralarda.
Bu arada bu...
Aşağıda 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 kız aşağıda.
Arkamda arkamda.
Ay!
Kaçın.
Oh fuck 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 fuck.
Çekil git köpek.
Fuck fuck. <laughs>
Kapıyı kapat, kapattım kapıyı.
Ya Allah belanı versin ya.
Niye kapatıyorsun oğlum? Kapıları kapatmayın amına koyayım.
Kapıları kapatmayın.
Kaçın.
Kim geliyor?
Oğlum ananı sikeyim, anahtar lazım, anahtar yok. Sıçtık.
Abi şuralarda yok mu anahtar ya?
Yatak odası. Yatak odası. Ay yatak odasına sıçayım.
Şu misafir odasında yok mu anahtar?
Aa açtım. Burada bir yer açtım.
Nereyi açtın?
Benim sizi bulmam lazım ya. A- ana a-
Neredesin?
Kibrit, kibrit, kibrit.
Hani lan?
Kibrit.
salonu salonun ana yerine gelsenize ortaya.
Hadi gel, gelmeyiz şu an. Emin e,
Ha dur,
Aa!
kimse gelmez.
gördüm sizi.
Kibrit aldım. Ananı sikeyim bu kim?
Kibrit alın.
Tövbe tövbe korktum.
<laughs> Feminist geldi.
<laughs> Gel geliyor bir tane.
Bir şey diyeceğim.
Kel geliyor.
Anlık küfür edebiliyorum.
Güçlü kadın. Nerede lan? Oğlum bu kız niye gitmiyor burada?
Bak bak.
Hep burada buluşuyoruz.
Burada burada önümüzde önümüzde.
Ya bu ne ya? Niye pusu atıyor bu? Camper.
Duruyor orada.
Lan burada.
Oh camper camper.
Ben en çok neyden korkuyorum biliyor musun? Bir kapının ardında pusup hello diye çıkmasından.
Hayvan kempleme.
Arkadaşlar korkmayın.
Açılmadı aga.
Herkesin bir kötü olmuştur.
Ya Osmanlı İmparatorluğu gibi zorlama şu kapıyı.
Bu kızı düzelteceğiz.
Ananı avradını şey geliyor.
Bu kız aslında iyi biri.
Ege
E, Emre, Emre bunny yapmayı denesene, acayip
Korkmayın.
Umurumda değil.
hızlanıyorsun. Bunny yapmayı dene Emre.
Ben kitabını kapağa göre yargılarım. Tipi çok korkunç.
<laughs>
Kalbi umurumda değil.
Şey biliyorsunuz mu?
Lan sıkıştım.
Siz gerçekten saçımı keseceğimi mi zannettiniz?
Kapı açıldı.
Asla kitabı kapağına göre ya.
Kapı açıldı. Gelin, kapı açıldı burada.
<laughs> Diyorum. Aa kız burada lan.
Ne oldu? Birisine bağırdı. Çok pis bağırdı birisine.
Altay ağzını sıçayım. Neden blokladın beni?
Ah siktir ile bırak.
Ay! Geliyor, buradan geliyor. Buradan geliyor. Ay ne olur bırak peşimi.
Siktir işte.
Ay ne olur. Ay!
Altay sen mi öldün lan? Şerefsize bak.
Beni blokladı, geçemedim.
Yanımda bebeği de alamıyorum ben oyuncak bebek olunca.
Var ya öyle bir boşluğa spamlayışım var. Bu space, space kırılıyordu.
Of.
Bir şey diyeceğim. İki dakika beni koruyun. Bağırsam kusura bakma diye uyarmaya gidiyorum. Bir dakika. Beni koruyun.
Oh.
Ay, takip ediyorum full. Bana bir şey yapmaz herhalde.
Ölüyorum. Oğlum Ege nerede lan? Koruyun dedi adamı göremiyorum şu an.
Ha bebek var, bebek var.
Hani lan? Koşturuyor değil mi? Bir şey koşturuyordu çünkü.
Ya, kesin benimdir o.
Evet evet gel burada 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 gel. Aa senmiş.
Dur dur kıstıracağım.
Altay'mış. Altay.
Allah Allah bilir.
Geliyor.
Nerede lan?
Altay bari ben. Emre gel, Emre orada.
Vallahi ben gidiyorum. Kadın ne, ne yapıyorsa onu izliyorum.
Çivileri kovalıyor şu an. Oğlum bol.
Koş Altay koş.
Bodrum'a kaçtım amına koyayım.
<laughs>
Asiktir.
Bir şey soracağım.
Sıçtım.
Geçmiş olsun.
Altay bebek diye Altay'ın peşinden gideyim dedim. Altay kızın peşinden gidiyormuş.
Evet. <laughs> Abi bu anahtarlar nerede?
Muhabbet peşimi bıraktı kahpe. Git lan piç. Aa bana geliyor.
Salon salon, salon kapısı var buraya.
Küfür ettiğimi duydu herhalde.
Buraya gelsene Emre.
Çok kızgın. Küfür ettiği için çok kızgın.
Bir dakika geliyorum. Aa açmış lan yatak odasını.
Helal be.
Açtım otomatik.
Şimdi şey çatı katı anahtarı, son anahtar.
Bir şey diyeceğim. O, bir şey, o kadar anahtar buldum.
Yatak odası aç şurayı, şurayı aç.
Bir beğenmiyor falan diyormuşum şimdi.
Geliyor. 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 Heh, buldum sizi.
Nerede la bu kahpe? Ses yakından geliyor.
Gelin buraya gelin buraya. Buraya gel buraya.
Çok yakın hırlıyor.
Oraya mı girelim?
Evet
Nerede bu?
Nerede bu?
Aa geliyor, sıçtık sıçtık.
burası yatak odası gelin. Ananı Ananı.
Geliyor geliyor.
Aa!
Ne
Çok yakın. Çok yakın. Bu ne lan, bebek koşturuyor. Gel lan buraya orospu.
Benim o.
Yatak odasına geri gitmemiz lazım ya.
Yo, vallahi geliyor senin yanına.
Neredeydi yatak odası burası?
Abla sakinleş lütfen abla.
Heh, buldum. Kim bu bugla? Kapıda buglanıp duruyor.
Bu ne lan?
Abla sakinleş ablam be.
Ege ya. Aç, açmadın şu kapıları Ege.
Diyeceğim a**ına. Şu an beni yakaladı, ona bir bebek verdim.
Aa, abla al bebeği sev.
Neredesiniz?
Ondan sonra gel beni sev diyorsun herhalde.
Evet öyle zannediyordum.
Çift kişilik yatağa gelin.
Kız gidiyor vallahi gidiyor kız.
Emre burada.
Ben tuvaletteyim, ben şu an tuvaletteyim.
Heh, tamam açtım bu kapı.
Oğlum biz bütün...
Şu şömineyi yaksanız ya. Nasıl yakıyoruz burayı?
Hadi yak... Nasıl yakıyoruz?
Yakılmıyordur.
Abi e, nereye yakıyoruz o zaman?
Burayı bodrum katı, bodrum katı.
Anahtar burada. Burada olması lazım değil mi?
Bir şey diyeceğim. Alakasız yerler. Ananı
O ne la?
Ne yapıyorsun ya?
Ege'ye bak, Ege'ye kaçıyor kaçıyor. Anahtar buradadır herhalde. Bu ne lan?
Hey.
Ana...
Geliyor, geliyor.
Tamam.
Yeliz.
Aldım.
Aa bebek verdi, kaçın. Lan lan çıkamıyor.
Lan kapıyı kapatmayın.
Yeni oyuncak bebeği aldım ben. Yeni oyuncak bebeği aldım hemen. Bir şey diyeceğim. Cheer, Cheer oradaki bir tane bebek vardı. Niye almadın onu ya?
Emre bana bakıyor şu an.
Salak korkudan.
Allah... Bak bir şey diyeceğim.
O Emre o ayı olan.
Ben direkt yakalandığım gibi direkt hemen be-
Oğlum burası mıyız lan yoksa? Oğlum sikim burada lan zıplıyor salak karı. Bu ne oğlum?
<laughs>
Takılmış oraya. Şuna baksanıza, çok komik lan.
Nerede be?
Bakayım nerede?
Niye kapatıyor kapıyı?
Ne yapıyor oğlum orada?
Aa, twerk yapıyor.
Zıplıyor salak.
Bak şuna bak.
Bildiğin Emre kızı izliyor şu an.
Bebeğim. Ya oğlum kaçma önümden, izleyemiyorum senin yüzünden.
Şey...
Tercihlerini değiştirmiş hayalet olarak.
Bebeğim ağzında ne oldu? Senin ağzında çarpı işareti var, hayırdır?
Bir şey diyeceğim, duvara çarpıp duruyor bu. Gelme ihtimali sıfır.
Aga bebeği tamam, karı bize saldırmıyor. Çok rahat şu an, devam.
Ne güzel işte anahtar arayın. Karıya bakacağınıza.
Duvara
Kadın.
Aga dayanamıyorum ya.
Karı ne ya?
Emre
Abi Hazreti Yasu, abi
Evet, millet delirdi işte.
izlemeyecektin Emre. İzlemeyecektin. Bundan hoşlanmayacaktın.
Hazreti Yasu'dan bahsediyorum.
Emre abi abla Emre'yi kovala.
Emre yani
Hazreti Yasuo şey. Kimdi o?
Ben bir yatak odası daha buldum.
Hazreti Yasu, Hazreti Yasu ne buldun?
Bir yatak odası daha buldum.
Neredesin? Neredesin?
yatak odası.
Neredesin?
Bana mı geliyor ya?
Neredesin? Neredesin?
Şeydeyim. Yemekhanenin oradayım.
Evet sen
Hoş! Öldü mü lan? Aa bebek verdi.
Ben bebek verdim, ben bebek verdim.
Kaç lan?
Kaç.
Kaç lan?
Gelin gelin gelin.
<clears throat> Bunu
Neredesiniz?
Asıl sen neredesin?
avradını.
Bir dakika burayı da araştıralım.
Başka anahtar yok zaten. Çatı katında da bodrum anahtarı var.
burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Eğer burada ben baktım hiçbir şey yok burada.
Hayır, çatı katında kapı açacağız. Kapı var orada.
Hadi hadi yürüyün. Bu Selman sen misin?
Gelin. Evet hadi yürüyün çatı katına.
Abi neredesin? Ha geldim sizi gördüm seni.
Şimdi olay başlıyor. Hadi gelin. Çatı katına gelin, olay başlayacak şimdi.
Artık beni düzeltin. Olay başladı.
Abi
Oh shit. Here we go again.
Bebekleri salacağız şimdi. Sonra direkt Bodrum'a koşacağız. Ama işte büyük kötü bebek alıp yak almamız lazım.
Aa Emre. Aa shit. Here we go again. Kaç.
Neredesiniz? Çatı katına geldiniz mi?
Neredesiniz?
Gelin.
Ben çatı katındayım. Neredesiniz? Göremiyorum.
Ben şu an kapıyı buldum.
Benim çatı katı olman çok normal.
Işık sönüyor bir yerde.
Zıplayıp üç metre zıplıyorum zaten.
Bakın buyum, bu benim.
Ha geliyor geliyor.
Ç- çatıya koşun.
Aman okuyayım, kapıyı kim kapattı? Öleceğim şimdi. Ya kapıyı kapatacağınız zamana sokayım değil mi?
Çatı katı.
Öldün mü?
Öldün mü?
<laughs> Hayır ölmedim.
Ha iyi.
Ölmedim ölmedim. Kaçıyorum da nerede bu
Şey,
Vallahi çatı, çatı katına
karı?
ka- kadın da kapıları kapatıyor mu acaba?
geldim.
Kapıyı kapattı kahpe evladım.
Açtım. Aa, amına koyayım.
Ay ben tutamıyorum bunları. Bunlar benim gibi.
Çatıdayım çatıdayım çatıdayım.
Bodrum katı anahtarı.
Tamam ben birini aldım.
Abi Bodrum katı. Beni dinleyin. Bodrum katı anahtarı buldum. Bodrum katı anahtarı.
Bu ne lan, bir sürü bebek koşuyor burada.
Evet.
Evet bir şey. Onları toplayacağız işte.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi direkt Bodrum'a inmemiz lazım.
Tamam.
Git toplanın gelin şimdi.
Haydi.
Gelin. Hepsi bir grubu toplanın.
Bende bir tane öcü var zaten. Öcü var bende bir tane.
Hepsi bir toplanın. Gülşin, Ayşin gelin.
<laughs>
Ay.
Bodrum katı.
Hadi.
Alo. Bodrum katı anahtarı buldum.
Hadi.
Bodrum.
Bozuldu.
Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık.
Neredesin?
Hadi, tamam. Biz oraya gidiyoruz.
Dışarı mı çıktınız oğlum? Ananı sikeyim, buraya geliyor kahpe.
Abi koşuşa bak.
Koşun koşun orada biri.
Kapıyı evladım. Kapıyı.
Gel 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 buraya gel. Aşağıda oğlum, aşağıda Bodrum.
Gelin.
Aa, açtı kapıyı vallahi.
Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı.
Vallahi girdi, sıçtık öldük.
Şu kapıyı aç. Şu kapıyı aç. Heh, tamam.
Hadi beni düzeltin. Hadi beni düzeltin.
Bak fırın burada.
Aga geliyor ama karı geliyor. Açamaz mı burayı?
Ben nasıl
Açın fırını.
Yaktım yaktım.
Bekçilik yapıyorum.
Şimdi kadın delirecek, haberiniz olsun.
Abi ya kadının
Yaktım oğlum. Korktum ayol.
Ben
Altay fırın, fırının içine zıpla Altay fırının içine girmeye çalış.
abi
öyle
Düzelecek.
abi bir şey diyeceğim.
yapıyorum.
Bizde bebek yok. Biz niye yaktık bunu?
Heh, düzeldi
Normale döndüm.
Ha.
Bebek var.
Ben ben yaktım.
Dur, ben de bir tane bebek yapacağım. Bende de var bir tane.
Ben de bir şey bebek olup olmadığını nerede?
Ben odun yaktım bir tane.
O yedi tane var bende.
yedi tane kaldı. Sende yedi tane yok. yedi tane geri kaldı.
Ha.
Aa dışarı görüyorum lan.
<laughs>
Dışarı görüyorum şu an. Kolay gelsin, inşallah bulursunuz.
Ben odun buldum.
Niye?
Ben odun buldum.
Tamam. Şimdi geri kalan yedi tane oyuncak bebeği bulacağız. Ee, son iki tanesini yakıyoruz. Son bir tane kaldığı zaman kafayı yiyor kadın. Ambulansa dönüşüyor.
Ambulans.
Kır- kırmızı yanıyor böyle. Uçuyor etrafta. Çok korkunç.
Arkadaşlar bodrum katı kapılarını açar mısınız Cihaz?
Şu aşağılarda bir şey arıyorum.
Ege.
Aç.
Ege sen anahtarları bul alma.
Bunu alayım.
<laughs> Asla kapı açmıyor.
Tamam açtım açtım.
Biri geliyor sanırım buradan, haberiniz olsun.
Hasiktir burada.
Hani lan?
Ses buradan geliyor.
Ses olayı çok gıcık ya. Dünyanın öbür ucundan sesi geliyor bize.
Bir şey diyeceğim harbi evet. Ses kasma diye bir şey yok
Buldum. Oyuncak bebek buldum bir tane.
Bulalım öyle yakalım. Şimdi kibritimiz falan biterse.
Orada haberiniz olsun. Dikkat et oralarda. Aha bebek koşturuyor lan.
O adam gel.
Evet bebek.
Abi ses kasılmıyor hiç ya.
Evet.
Dibimden geçti gibi oldu.
Yok yok burada yok ya, büyük ihtimal yukarıdadır.
Tamam, hayatımızın sonuna kadar Bodrum'da burada yaşayalım, ne güzel.
Tamam, aha.
Ben yaşarım valla.
Oh, halı halımız var. Emre bu halıyı satmaya ne dersin?
Bakayım kaç para eder. Para etmez bu ya. Oğlum nerede lan o? Çok yok. Üstümüzde galiba.
Üstümüzde abi, üstümüzde.
Fırın da var.
Ya oyunun ses ka- kasma şeyini sikeyim.
Ben de.
Allah'a sesi çok yakın.
Hadi yukarı çıkmamız lazım artık. Bebekleri aramamız lazım.
Kapı açtım, yeni kapı açtım lan.
Aynen aynen.
Ben bir tane bebek aldım.
Ben...
Siz de alın. İki tane daha alalım, yakalım sonra.
Bir bebek
Evet hadi bebekleri bak.
Bir tane.
Ben çıkıyorum.
aldım.
Haydi ben
Fırına
Bismillahirrahmanirrahim.
vallahi duruyorum.
gidiyor.
Ben korkuyorum.
Bir bebek aldım.
Tamam.
Fırına gidiyorum.
Kapı, anahtar kimde? Şuraya açsanıza. Salon aç, aç, gidiyor burası.
Geldim, neredesin? Neredesin?
Aa bebek koşuyor ya.
Bebek, bebek koşuyor.
Aa, tut.
Koş yakala.
Aldım, aldım, aldım.
Ege, Ege beni bloklayıp duruyor.
Ege sakın yakma.
Aldım.
Ege sakın yakma, elinde dursun.
Tamam, yakmayacağım da aldım, onu söyleyeyim sadece.
Bekleyin. Tamam. Bir tane daha bulalım.
Tamam.
Sonra üçünü birden yakalım.
Aga ben bulacağım şimdi. Ben, bende yok şu an bebek.
Abi dikkat edin.
Bende yok.
Şey değil mi? Bebekleri olanlar Bodrum'a gelsin. Yakalanırsak bebeklerimiz düşer.
Evet tamam, ben Bodrum'a iniyorum.
Ay ay ya.
Aa.
Yakalandı lan bebek.
Altay yakalandı.
Altay'a bak nasıl emiyor. Bebek düştü mü lan?
Allah belanı versin senin ya.
Bende var bir tane bebek şu an.
Bakın burada, bakın burada alın. Alın burada. Karı.
Oğlum orada adam yok mu?
Bak burada burada bak.
Geliyor. Benim iki tane var.
Bak. Al bunu, al bunu.
Hayalet de oradadır.
Yani.
Aldım aşağı. Bodrum'a geldiniz mi?
Bodrum
Bodrum'a
Hadi Bodrum'a gidelim.
nerede abi?
gidiyorum artık ya.
Kapıyı bulamıyorum, yardım edin.
Allah kahretsin o kadın ya.
Buldum.
Altay zıpla için oğlum.
Bir beni dinleyin. Beni dinleyin. İki tane iki tane bebeğim var, iki tane. Sanırım.
Nasıl iki tane oluyor oğlum? Bende bir tane var.
Ha bilmiyorum, ben bir tane yerde buldum, direkt aldım.
Altay zıpla.
Oh shit.
Gir içine. Heh, güzel. Yakın bebekleri söyle.
Benim şimdi bebek bulmam lazım.
Kapat kapıyı, kapat.
Of, bebek bulmam lazım ya.
Gelmesin buraya.
Benim elimde bir bebek var artık. Artık artık yan da.
Beş tane. Dört tane kalacak şu an.
Ben de bir tane vereceğim.
Onu kaç, onu üçe indirelim.
Kapat.
En son üçünü birden yakarız.
Tamam. Abi bende bir tane var bu arada.
Sen onu yak sen şimdi hemen.
Abi yakamıyorum ki, bitmiyor ha.
Şey bekle sıra, bekle yak. beşe inecek onunla beraber. dört, dörde indi. dört, aynen. Tamam. dördü de bulabiliriz. O biraz zor olur. üçe falan indirsek yeter. Bir kişi gelip yakabilir.
Üç.
Ama sakın ikiye şey bire düşürmeyin, haberiniz olsun.
Şimdi ben bebek arıyorum artık.
ikiye bırakabiliriz. Hatta ikiye bırakmak daha mı mantıklı acaba? Daha rahat olur. İki kişi şey yap, bir kişi eline normal bebek alır.
Neredesiniz bir söyleseniz.
Harbi bu arada bak ayrılmayalım. Bir kişi normal bebek alsın eline.
Abi beni beni niye yalnız bıraktın?
Geldiği zaman eline versin.
Evet evet doğru.
Aa! Ya amına koyayım. Ayrılmayın diyoruz.
Ya ayrılmadık zaten.
Ayrılmıyoruz abi, üçümüz beraberiz.
Sen şu an yoksun.
Üçümüz. Bu arada birisi, ben kendimi şey yapabilir miyim?
Kendimi yerim.
Yok, bizi beklemen lazım.
<laughs>
Bekle, o oyuncak oyuncak ve şey yap Ege.
Abi birisi Allah rızası için birisi, birisi gelsin hani kendim bak.
Etrafta bebek ara.
Tamam.
Etrafta bebek ara sen.
Bir bulunca söyle bize, biz gelelim.
Tamam da onlar koş. Bir şey diyeceğim.
Hemen alalım bebeği.
Tamam da siz daha
Bebek buldum. Buldum. Aldım.
Nerede?
Ben normal bebek buldum.
Ben şu an hiçbir şey bulamadım.
Kapıları hep kapatıyor hayvan ya.
Öcü buldum öcü.
Öcü tamam, öcü güzel.
Tamam. Üç, e, üç tane kaldı geriye.
Aa kadı burada. Orada burada.
Asla gitmem oraya ben artık.
Aa, bu, aa şey Ege'nin öldüğü yerden anahtarları almak lazım. Bir tane daha anahtar var burada, bodrum katı. Açılmamış.
Aa harbiden. Ege nerede öldü?
bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum.
Ege. Ege'nin öldüğü yerden anahtarları. Çok önemli.
Aa bebek var, bebek alamaz. Bebek var orada.
Aldım. Bağırma lütfen, bağırma lütfen, konuşarak halledelim.
Geliyor.
İki tane var mı sizde? İki tane oldu mu?
Var, bende var şu an bir tane bebek var.
Tamam, hemen gidelim. En kötü kadın gelirse ben kendimi feda edeceğim.
Bodrum katı.
Hadi gelin.
Neredeydi bodrum katı?
Bodrum burada.
Çabuk bodruma in. Orası açılmıyor.
Ananı sikeyim, bodrum katı anahtarı diyor.
İşte ondan dedim. Öbür taraftan gitmemiz lazım.
Sıçtık.
Gelin. Burası ne? Burası yatak odası.
Duvarı delmiş pis.
Labirent gibi ev ya. Çok mu aradınız bu ev?
Gel gel burada. İniş yeri burada olması lazım, öyle hatırlıyorum. Aa bebek koşturuyor lan burada. Gel bak şurada buldum. Aa burası değil lan. Ananı avradım. Pardon yanlış yere götürdüm sizi.
Bir yerden gelecek şimdi.
Bebeğim var ya.
Neredeydi ya?
Oğlum her yeri kapat.
Bodrum'a nasıl indi? Ha, bu Bodrum'a buradan ineceğiz. Gelin.
Heh, buradan. Buradan evet.
Gelin gelin gelin. Gel Emre, arkanı dön. Tamam, o ikisini yakın, son iki tane kalsın geriye.
Beni yakın.
Kibrite ihtiyacım var. Kibrit.
Benim kibritim var ya.
Bak bak çok yakın ses ama uzakta.
Odunumuz var.
Şimdi yapıyoruz olsun.
Abi ben iç- içeri girebilir miyim? Abi
Biraz zor.
Emre yak Emre.
beni yaksanız vardı.
Emre yak.
Hayır, sen kendin zıplayarak gir içine, biraz zor oluyor galiba.
Zıpla.
Tuhaf bir şey var. Zıplayış.
Oradaki bebek gelsin bekle gitmesin.
Sonra sol, sol, sola tıkla sonra sol tuşa bas. Bakalım ha.
Tamam.
Aa ölü.
Var.
Şimdi bende normal bebek var.
Geliyor.
Yaktım ben bir tane daha.
Tamam.
Şeyden kaçma yolunu buldum. Bana bakın. Gelin gelin gelin. Geldiği gibi buraya çıkıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyor.
Nereye?
Bence yapar orada bir şeyler.
Yapar ya.
Ağız, bence ağzımıza
Bu uçuyor.
Daha çok şeker
sıçacak.
Bu uçuyor yani.
kucağıma der.
<laughs> Yalnız e, Ege sen öldüğün yeri bul da anahtarı al be.
Orası.
Bodrum katı anahtarı lazım bize çünkü.
Bileyim ben öldüm yeri.
Bazen kapılar açılmıyor da o yüzden.
Belki buluruz yanlışlıkla. Şimdi zaten bebek arayacağız ya.
Bebek çıkar karşımıza.
Son iki bebek. Hadi.
Oh shit.
Git beni bırak.
Allah'a gördüm. Birisine ateş ediyor gibiydi.
İyi bırak, bıraktı beni gerçekten. Ay, teşekkür ederim abla.
Abla sağ ol abla.
Neredesiniz lan? Onur ki burada.
Abla.
Ne oluyor lan?
Abi ben, ben çatı katına kadar geldim.
Sağ ol abla.
Umarım bir tane bebek bulurum.
Allah şu kapıları kapatmaz mısın lütfen? Bak işimizi zorlaştırıyorsun.
Yakacak odun da aldım. Bebek alamadım.
Bende kibrit var.
Bende de var.
Aga neredesiniz acaba?
Ben şey diyeyim.
Fakat
Bir tane iyi bebek buldum. İyi bebeği alayım mı?
Aga bebek buldum, bebek aldım.
Eline veririm ya aman.
bende iyi bebek vardı. Nereye gitti o an?
E yapma.
Korkudan düşürdüm galiba elimden.
Emre onu sakın yakma.
Balkonda bir tane bebek var abi. Balkona gelin yukarıdaki.
Tamam.
Ay.
Kötü mü?
Bir bebek var aynen.
Al abla, al abla.
Alın Aldın mı?
Aldı. Aldı vallahi iyi bebeği aldı.
Tamam.
Şu an çatı katında.
Son bebek.
Şu an çatı katında.
Bir parça bir tane alın.
Koşun. Çatı katında.
Son bebek mi?
Bir tane aldım zaten benden.
Hayır hayır. Kadın kadın çatı kadın katında yani. Kaçın yani.
Gel bak gel. Bebek istiyorsan gel, bebek var burada.
Tamam.
Şurada bak.
Tamam, almadın mı sen onu?
Bende var zaten oğlum.
Ha, son iki tane mi kaldı?
Koş.
Bodrum'a koşun. Tamam bitti bitti şu an oyun. Hadi Bodrum'a.
Neredesiniz? Bodrum nerede? Ya abla ya abla ne olur rahat
Nerede bu?
Gel gel gel.
bırak.
Bodrum burada. Burada nerede lan?
Abla senin Allah belanı vermesin ya.
Orada değil oğlum, şuradaydı.
Arkadaşlar durun ben normale döneyim öyle. Yakaladı köpek.
Dur son.
Ha gel Bodrum burada.
Dur ha Bodrum burada Emre. Ha, oyun bitti gelin. Hadi oley be bitirdik oyunu lan.
Şimdi bir yerden çıkmamız lazım.
Ananı avradım.
Kendi
Yakın.
Odun gerekiyor diyor lan.
yaktım yaktım.
Odun yok mu?
Yaktım. Var benim odunum, yaktım ben.
Odunu var, bende de var.
Abi yaktım dedim ya hadi.
Tamam. Ay işte bak. Dur.
Ne oluyor lan? Açayım mı kapıyı?
Kafayı ye. Açma sakın açma.
Kapıyı açayım mı?
Kazan hazırda kullanımda, hadi. Hadi yak. Hadi.
Görmek isteyen gitsin yukarıya.
Hadi ha, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi cheer.
Bitti.
Oley be!
Şimdi ne yapacağız?
Tamam şimdi kadını arayacağız.
Niye?
Kadın öldü.
Kadını alıp götüreceğiz.
Kadın bayılmış olması lazım şu an. Kadını arayın.
Abi bir şey diyeceğim.
Oh. Oh geldik.
Nerede bu kadın?
A alt, alta gel, alta gitme oraya.
Tam artık kadın bizi yakalayamaz.
Değil mi?
Yok yok kadın bayıldık zaten yerde.
Yerde postu vardı.
Neredesin abla? Neredesin ablacığım be?
Saklandı galiba.
Şu an oyunu ikinci defa bitirdik.
Of dışarı arabanın orada bekleyeyim mi?
Aa buldum lan. Salak buldum kızı buldum.
Araba çalınmaz.
Duvara girmiş salak. Duvarda bak bug'a girmiş. Buldum.
Bak of aha.
Ne yapacağım şimdi? Taşıyor mu ben bunu şu an?
Evet evet gel arabaya götür.
Taşıdım lan.
Koş.
Çok yavaşım şu an anasını. <laughs>
Ağırlık yaptım be. Aptal karı.
Great job, everyone. Let's get out of here.
Haydi gidelim buradan.
Get the fuck out of.
Oh.
Ve
Aptal karı.
You wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments.
Bakalım ne olmuş.
She is really powerful.
hemen düzgün dinleyelim.
So for your next job, there was a house that a couple died in, the Withers residence. A former pizza delivery man says there's definitely something.
Ne yapıyorsun yine?
Ananı avradını.
Gene yaptı bir şeyler ya. Of.
Don't worry. She can't get out.
Tamam, okey. Kurtulduk.
Oğlum onu yakacaktık var ya.
Bence de yakacaktık. Evet arkadaşlar, buraya kadar gelelim. Ee, daha sonra tekrardan e, oynayalım. Diğer bölüme geçelim. Şimdilik e, bu kadar yeterli. Gece gece çok gerildik, çok korktuk. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, alta da yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.